Arkadaşlar merhabalar. Ee, çok böyle video çekebilecek e, modum yok. Biraz yorgunluğum da var. Uyumam gerekiyor. Sabah yola çıkacağım. Ama bir buçuk aydan beri, mesela geçen ay Barcelona'ya gittiğimde de kafamda vardı bu. Ee, Türkiye ve Avrupa'daki fiyatların karşılaştırması, e, bununla ilgili birkaç bir şey paylaşmak istiyordum. Tatildir, ne kadar tutuyor fiyatlar vesaire. Geçen ay Barcelona'da çektim, sonra yarıda kaldı, öyle kaldı. Ee, bugün de arkadaşlar bunu tamamlamak istedim. Şu an Düsseldorf'tayım. Geçen ay Barcelona'daydım. Ondan önceki ay yine Barcelona'daydım arkadaşlar. Geçen ay Barcelona'daki tatilimde ortalama yedi yüz elli euro harcadım. Ondan önceki tatilimde Barcelona'da yine yedi yüz elli euro harcadım. beş gün tatil yaptım arkadaşlar. Bu yedi yüz elli euroya dahil olan ücretler, uçak bileti, konaklama, harç pulu, işte dolmuşa bindiysem dolmuş parası, metro parası vesaire, bunlar da dahil. Hepsi arkadaşlar bu fiyat. Ben bir buçuk iki sene önce Barcelona'da bir video paylaşmıştım arkadaşlar. Ee, Barcelona'da bir kahve alıyorum arkadaşlar. İki yerden kahve alıyorum. Bir Katalunya Meydanı'ndan kahve alıyorum arkadaşlar. seksen üç T L'ye tekabül ediyor. Bir de arkadaşlar Buena, Buenos Migas var arkadaşlar. Bu da e, farklı şubeleri olan arkadaşlar bir kafeterya, kahve, kahvesi olan işte e, donutlardır, işte kruvasanlardır vesaire olan bir yer arkadaşlar. Ee, oradan alıyorum arkadaşlar. Biri altmış küsür T L tutuyor, biri seksen üç T L tutuyor. Bir buçuk iki sene önce. Ve o sıralarda arkadaşlar, e, ben o videoyu çektik, yani o olayı yaşadığımdan, kahveyi al-, aldığımdan, e, bir ay önce arkadaşlar, e, Bursa'da, e, F S M bölgesinde arkadaşlar arkadaşlarımla buluştuk. üç arkadaş kahve içmeye gittik. Arkadaşlar üç tane kahve dört yüz elli beş yüz T L para ödedik. Yani Katalunya Meydanı'nda en ünlü yerde garson bana papyonla, tepsiyle kahvesini getiriyor. seksen üç T L para veriyorum. Euro karşılığı arkadaşlar T L olarak. Barcelona Beach'e gidiyorum arkadaşlar. Beach manzaralı, sahil manzaralı arkadaşlar. Yerde kahve içiyorum. altmış altmış beş T L tutuyor. Bununla ilgili bir video çekmiştim. Aradan arkadaşlar bir sene geçti. Bir sene boyunca gitmemiştim, ee, Barcelona'ya. Tekrardan arkadaşlar gelmeye başladım. Ve arkadaşlar fiyatlarda çok bir değişiklik yok. Mesela ben iki bin on yedide geldiğimde arkadaşlar on kullanımlık bilet vardı. Metroda on kez kullanabildiğim arkadaşlar süresi olmayan bilet. Bu bilet dokuz küsür T L, dokuz küsür euroydu arkadaşlar. Örnek veriyorum dokuz buçuk euroydu. Şu an arkadaşlar on iki euro falan bilet. Yani aradan yedi sekiz yıl geçmiş. Yani zam oranı vesaire ortada. Mesela belli başlı ürünler tabii çoğu yerde pahalanmış arkadaşlar. Pandemiden sonra küresel bir etki oldu tabii ki de. Amerika'sı olsun, Avrupa'sı olsun. <coughs> Çoğu yerde bunun etkisi oldu. İşte petrol fiyatları olsun, temel gıdalardır vesairedir vesairedir, giyimdir, e, kozmetiktir. Çoğu yerde etkisi oldu. Ama yani kahve arkadaşlar temel içebileceğimiz, yani herkesin zenginiyle fakir içebilecek kahve nasıl yüz elli T L, iki yüz elli T L, üç yüz T L olur. Yani en basit yerlerde bile arkadaşlar.
Bu yüzden e, biraz böyle bir şeyim var, böyle e, rahatsızlığım var fiyatların için. Ben kahve yüz elli T L vermek bana beni rahatsız etmiyor. E, ama yani bir şey etmiyorsa o kadar değeri değilse ben ona elli T L vermeyi de istemem. Mesela Bursa'da çok güzel bir yer var. E, biz e, ayıptır söylemesi et yemeye gittiğimiz bir yer var arkadaşlar. Normal piyasaya göre pahalı bir yer ama kaliteli. Gittiğimde mesela kuruşu kuruşuna hak ediyor. Hijyen olsun, lezzet olsun, temizlik olsun, tad olsun vesaire. Ama şimdi gereksiz bir yere gidiyorsun mesela. Hani fiyatlara bakıyorsun pahalı. Bursa'da Kozan var arkadaşlar. Kozan'a gidiyorum. Yani Kozan'da e, dedim bende mi sorun var acaba? Kasaya gittim. Adam diyor ki fiyatlar doğru mu diyor. Ben hesap ödedim. Sonra ayrılıyordum. Bana tuhaf geldi. Fiyatlar yüksek. Ben hani kolay kolay gitmek istemem. Ya bildiğiniz Kozan çay ocaklarının arkadaşlar olduğu yerde size çay getiriyorlar vesaire. Hani bir kirası yüksekse tamam bu dillendirilmesi gerekiyor. Ama çay nasıl arkadaşlar? Bildiğiniz kafeteryalardaki, restoranlardaki, işte yerlerdeki aynı fiyattan olur. Benden önceki kişi tepki gösterdi. Nasıl bu kadar pahalı? Ben tepki göstermedim çünkü şaşırdım yani ortada fiyatlar çok yüksek fiyatlar. Benden sonra başka biri geldi. O da aynı şeyi söyledi. Niye bu kadar fiyatlar yüksek? Ondan sonra Antalya izliyoruz, Bodrum izliyoruz, bilmem nereye izliyoruz. İşte turistler onu söyledi. Bu kadar pahalı vesaire, turist gelmiyor. Gelmez arkadaşlar. Yani gelmez. Ben bir yerli olarak kolay kolay mesela Kozan'a gitmiyorum. Kolay kolay F S M'de arkadaşlar kahve içmiyorum. Bakın kesinlikle bu parasal bir şey değil. Bir şey etmiyorsa o değeri onu vermek istemiyorum. Yoksa ekonomik durumumla ilgili herhangi bir sorunum yok. Yani geziyorum, her yere gidiyorum. Az çok takip edenler de görüyordur bunu. Ama bir şey etmiyorsa arkadaşlar, yani tabir caizse affedersin ama keriz yerine konmak kimse istemez. Şeyi izliyoruz böyle. İşte sosyal medyada akıyor böyle hikayelerde. İşte turistler şunu dedi, işte turistlere bunu yaptılar vesaire vesaire. Ben, e, yani çok olmadı, bir sene oldu belki. E, İstanbul'dan Fransa'ya giderken uçaktaki mesela gurbetçiler ya diyor bir daha diyor gelmeye diyor gerek yok diyor. Nasıl geleceğiz diyor. Fiyatlar diyor çok yüksek. Farklı yerlere gitmek daha mantıklı. Şimdi kolay kolay böyle ailesidir, birinciden düğündür vesairedir, cemiyettir olmadığı takdirde kolay kolay kimse gelmiyor. Yani artık gelmez yani bence. Çünkü fiyatlara bakıyorsun, fiyatlar yüksek. Muamelelere bakıyorsun, muameleler kötü. Hani insanlara davranışlar, turistlere davranışlar vesaire. Geçen sene biz de tatil yaptık, e, Alanya'da arkadaşlarımla. İşte neymiş? Erkeksiniz diye alamam. Yanınızda dam yok diye alamam. Arkadaşlar abartmıyorum. Bakın kesinlikle abartmıyorum. Biz kırk tane yer aradık. kırk tane yer aradık.
Uygulamalardan tatil budurdan bulduk, oradan bulduk, buradan bulduk, vesaireden bulduk, Google'dan bulduk. kırk tane yer aradık arkadaşlar. kırk tanenin taş çatlasın birkaç tanesi arkadaşlar şey demiştir yani e, yer yok demiştir. Kalan arkadaşlar dam yok, erkeksiniz, alamam. kırk tane yer aradık. Kesinlikle ve katiyen kırk tane yer aradık. Almadılar. Ondan sonra zar zor bir yer bulduk ve çok büyük ders oldu ve bende bir fobi oluştu. Mesela bu yaz arkadaşlar tatil için ben normalde düşünüyordum. Mesela şu an yaz bitiyor. Tatil için ben normalde bir Antalya, Bodrum, Marmaris vesaire kafamda vardı dört beş günlük. Ama diyorum ki şimdi hadi aradım dedi kabul etmedim. Edemem işte erkeksin erkeksiniz iki üç kişi vesaire. Şimdi şeyi düşünüyorum böyle uygulamadan yapayım diyorum işte tatil budur dur vesairedir e, uygulamalardan. Şimdi yaparım gidersin resepsiyona almaz orada çok zoruma gider. Parayla böyle paranla rezil olmak yani tabiri caizse yani parasını veriyorsun hizmet alamıyorsun. Rezil olsun bu fobiden dolayı dedim ki zorlama kendini o kadar yol gideceksin. Modunu motivasyonunu bozmana gerek yok. O yüzden geçen ay rotayı sürdüm arkadaşlar Barcelona. Ondan önceki ay sürdüm Barcelona'ya. Ve arkadaşlar her iki tatilimde de Barcelona'da ayrı ayrı hesapladım. Ortalama yedi yüz elli sekiz euro para harcamışım. Uçak bileti, konaklama, yeme, içme, harç pulu, e, ondan sonra işte tren ücretleri, ulaşım ücretleridir vesairedir vesairedir. <coughs> Çok cüzi para harcadım arkadaşlar. Ve bu yedi yüz elli sekiz euronun arkadaşlar, e, yani yüz eurosu şeydir yani beş günlük şehir içindeki yeme, içme, ulaşım ücretimdir arkadaşlar. Asıl ciddi para arkadaşlar konaklama ve ulaşıma gitti. Yani çok cüzi bir para harcadım. Şimdi düşünüyorum arkadaşlar yedi yüz elli euroyu verip yirmi beş otuz bin T L'de verip şey mi yapayım diyorum. Tam tutar hesaplamamış olabilirim arkadaşlar. Rastgele söyledim. Yani bu kadar otuz bin T L para verip Antalya Bodrum'a gidip rezil olma ihtimali de var. Hani modun düşebilir, işte erkeksin vesaire. Yoksa gidip yani çok güzel yerlerde, farklı ülkede, farklı denizlerde, farklı insanlarla tatil yapmak mı? Ben ikincisini seçtim. Sonra ilk Haziran'da gittim. İkinciye tekrardan düşündüm. Temmuz ayı için arkadaşlar. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Dedim ki yine aynı şey yaşanabilir. Dedim boş ver git Barcelona'ya. Yine Barcelona'ya gittim. Sonra dedik Ağustos geliyor. Ağustos'ta düşündüm böyle. beş günlük dedim gideyim dedim. Dedim ki bu sefer de gitmeyeceğim. Bu sefer de arkadaşlar nereye geldim? Düsseldorf'a geldim. Bu sefer de arkadaşlar Düsseldorf. İlk ben buraya bilet pahalı diye Nürnberg'e gittim arkadaşlar. Nürnberg'den Köln'e geldim. Köln'den de arkadaşlar Düsseldorf'a geldim. Yani iki şehir gördüm farklı olarak. Nürnberg'e gitmemiştim. Düsseldorf'a gitmemiştim. Düsseldorf'u çok sevdim bu arada. Buraya geldim. Yani çok öyle almışan bir para da harcamadım. Artı arkadaşlar yurt dışına gittiğinizde yanınızda mesela alışveriş yapabilirsiniz. İşte mesela ben bunu ucuz aldım yani Barcelona'dan almıştım. Daha aldığım arkadaşlar farklı ayakkabılardır, kozmetiklerdir, işte cilt serumları vesaire. Çok fazla şey var.
Bir farklılık insanı sürüklüyor, işte gizem sürüklüyor, farklı insanlar, farklı kültür, farklı yemekler vesaire sürüklüyor. Bir fiyatlar arkadaşlar. İnsanlar artık bir yere gittiğinde şeffaflık istiyor. Yani stres yapmadan arabasını park etmek istiyor. Stres yapmadan kahvaltı yapmak, stres yapmadan odasına gitmek, stres yapmadan denize gitmek, havuza gitmek vesaire. Bir yere gidiyorsun şemsiye ücreti, bir yere gidiyorsun şezlong ücreti, fahiş fiyatlar. Bir yere gidiyorsun işte park etme, bir yere gittin vale rahatsız ediyor. Eminönü'ne gidiyorsun balıkçılar rahatsız ediyor. Bilmem nereye gidiyorsun bilmem neler rahatsız ediyor. Amerika'dan misafirlerim geldi arkadaş. İki kişi çok merak ediyorlarmış. Eminönü'ne gittik balık yemeye. Yani balığı yarıda bıraktılar, yemediler. Lezzeti, lezzeti bir berbat dedi. Hani her yer marul doluydu vesaire. İyi yapan vardır yoktur bilmiyorum. O an ya karşılaştığım hikayeyi söylüyorum. Ardından biri geliyor mendil satmaya çalışıyor. Biri geliyor peçete satmaya çalışıyor. Biri geliyor işte şalgam suyu tarzı açıkta bir şey satmaya çalışıyor. Biri geliyor ayran vermeye çalışıyor. Biri geliyor. En son bıktık kalktık. İşte sosyal medyaya giriyorsun. Akışlara bakıyorsun. Bak bugün de baktım. Akışlara bakıyorsun. İşte Rus turistler paylaşmış. Artık işte turistler azaldı Antalya'da, Alanya'da. Bilmem neler paylaşmış, azaldı artık şurada. Bilmem neler paylaşmış. Turistlerin işte e, hırsızlığa uğramış. İşte taksiciler dolandırmış. Bilmem neler olmuş. Bilmem ne gelmiş. Bilmem ne olmuş. Bir tane Türk arkadaşımız çok güzel bir şey paylaşmış. Gerçekten kesinlikle olayı anlatıyor. Arkadaşlar diyor şu an diyor Yunanistan'a geldim diyor, arabamı park ediyorum diyor. Bakın diyor stres yok diyor, sıkıntı yok diyor, içimde bir fobi yok diyor. Hani rahat rahat arabamı park edeceğim yok, vale mi gelecek, o mu koşacak, yasak mı diyecekler. İşte otopark çetesi mi gelecek, otelden mi gelecekler, bilmem ne mi olacak. Stresim yoktu, park ettim. Şu anda tatilimi de yapmaya gidiyorum. Yani insanlar bir yere giderken böyle hani kimse bence şey yapmak istemiyor mesela böyle hani para harcamaktan korkmuyor. Yani sonuçta kredi çeken var, kredi kartı kullanan var, bir şey yapan var vesaire. Ama ederini vermek istiyor arkadaşlar. Bir şey edirdiyse gerçekten insanı rahatsız ediyor. Ben Barcelona'da kahve içiyorum. Fransa'da kahve içiyorum. Almanya'da kahve içiyorum. Arkadaşlar en güzel yerlerde içtiğim kahvenin en fazla üç euro. En fazla. Bugün e, ilk defa dört euroya yakın bir para yok. Bugün de bugün de üç buçuk euro para verdim. O da boyutundan dolayı. Ondan önceki gün arkadaşlar Düsseldorf'ta farklı bir yerde kahve içtim. Biraz pahalıydı. dört euro falandı. Onun dışında ben hiç dört euro arkadaşlar kahve içtiğimi hatırlamıyorum. Ya bir seksen, bir doksan, iki, iki yirmi, iki elli arkadaşlar. Havalanlarında bile arkadaşlar, e, Hamburg Havaalanı hariç arkadaşlar, Hamburg'da çok daha ucuzdu. Orada hani marketi var. E, şehirdekiyle aynı fiyata şey satıyorlar. E, o hariç arkadaşlar en fazla verdiğim para arkadaşlar üç euro. Yani üç euroya Avrupa'nın çoğu yerini içebiliyorum. Şimdi tamam pandemiden sonra Küresel bir etki oldu. Çoğu ülke etkilendi, temel gıdalardadır vesairedir. Tamam da yani arkadaşlar temel ihtiyaç, yani temel hani herkesin içebileceği, yani çoğu zaten su. Yani filtre kahve diyorsun, tamam çekiyorsun vesaire. Hani koyduğun kahve miktarı belli. elli gram mı koyuyorsun, otuz gram mı koyuyorsun, yirmi gram mı, miktar belli. Ne kadar fazla şu an en iyi diyebileceğimiz arkadaşlar kahve markasını almaya kalksalar kilosu arkadaşlar bin beş yüz T L. Ve çoğu arkadaşlar bu markayı kullanmıyor. Ne yapıyorlar? Kendi markalarını getirtiyorlar. Kendi kahvelerini çektiriyorlar. Maliyet işte altı yüz lira, beş yüz lira vesaire. Bu kahve nasıl arkadaşlar iki yüz T L olur? Ben yüz elli T L'den aşağı kolay kolay kahve görmüyorum. Yani bu yerli markaların arkadaşlar hepsini sayabilirsiniz. İşte ka-, bilmem ne dünyaları, bilmem ne kahveleri, bilmem ne kofisi, işte bilmem ne laplar vesaire. Hepsinde fiyatlar ortalama aynı. Minimum yüz elli T L. Yani bu fahiş fiyattan dolayı herkes rahatsız. Yani bir bardak arkadaşlar şu kadar kahvenin şu kadarı zaten arkadaşlar kahve, şu kadarı zaten su. Su ona kıvam ek-, ekliyor. Nasıl bu kadar pahalı olabilir? Bursa'ya gidiyorum. Yani Kozan'a gidiyorum arkadaşlar. Kozan pahalı. Çay ocaklarında arkadaşlar kafeteryalarla aynı şeyi satıyor. Başka bir yere gidiyorum, başka bir şey pahalı. Başka bir yere gidiyorum, başka, yani gerçekten, e, ederi şeklinde, yani ederi kadar böyle fiyat biçen kolay kolay kimse yok. Hadi diyelim kiralar yüksek oldu diyeceğim. Şimdi bakıyorum ki A bölgesinde aynı fiyat tarifesi, B bölgesinde aynı, C bölgesinde aynı. Çünkü A'da aynıysa konumundan dolayı B, C, D, E hepsi aynı fiyat uyguluyor arkadaşlar. Yani yazık günah. Gerek yok. Şimdi ben para harcamayı severim. Kazanmayı da severim. Kazanıyorsam harcarım, keyfime düşkünüm. Yerim, içerim vesaire. Ama şimdi bir şey etmiyorsa gerçekten insan rahatsız ediyor. Yani ettikten sonra ben bir kahve beş yüz lira da veririm. Öyle bir kahvedir ki böyle. Hani gerçekten öyle bir kahvedir. Gerçekten veririm yani. Hani kalitesi farklıdır, kahvesi farklıdır, atmosferi farklıdır, sunumu farklıdır vesaire vesaire. Veririm. Alaçatı'da mesela bir kahve içmiştim. iki yüz elli T L iki kişilik beş yüz T L verdik Türk kahvesi. Eder mi? Eder gerçekten. Niye eder? Bir, konumu çok iyiydi. İki, sunumunda yanındaki içecek, lokumdur, tatlısıdır vesaire. Öyle şey getirdik bir kahve, sadece Türk kahvesi, e, siparişini arkadaşlar. Kesinlikle ve katiyen o konuma göre, o şeye göre eder. Ettikten sonra beni rahatsız etmiyor. Ama etmedikten sonra verdiğiniz gerçekten beş sene bile rahatsız ediyor. Bu yüzden arkadaşlar özellikle turistik bölgelerde, turistlerin geldiği yerlerde dikkat etmemiz gerekiyor. Biz işimizden dolayı bize mesela işte yabancı turistler geldi oluyor, işte Araplardır, Kuveytliler vesaire arkadaşlar. Ben onlardan aldığım parayı kasaya koymuyorum. Kasanın kenarına koyuyorum ilkten. Parasını veriyorum.
Hani kafasına belki anlamada karışıklık oldu vesaire. Bir şey olursa param bak burada kenarda deyip gösterebileyim diye. Hani o kadar bir fobi oluştu. Çünkü artık korkuyor. Parayı çekerek veriyor, böyle korkarak veriyor. Tabii tipe göre ben hiç kendi bir şey yakalamadım. Biraz da anlıyorlar herhalde böyle. Hani kimin nasıl davranacağını vesaire. Şeffaf olmak gerekiyor. Objektif olmak gerekiyor. Çoğu arkadaşım benim yurt dışına gitmeyen arkadaşım bile artık Balkanlara, Mısır'a, Yunan adalarına vesaire gitmeye başladı. Şimdi keyfi olarak giden insanları anlayabilirim. Kesinlikle farklı yerler görmek, farklı yerlere gitmek insanı mutlu ediyor. Ama bunun dışında yurt içindeki sorunlardan dolayı kaçma gibi farklı yerlere tatile gidip eğlenenler arkadaşlar gerçekten hoş bir şey değil arkadaşlar. Kendi milletimizden olmasa da arkadaşlar kendi ülkemize gelen insanlara ülkemizi iyi göstermemiz gerekiyor. Turistik yerler, yerlerde, turistik bölgelerde Kozan gibi arkadaşlar yerde dahi fiyatların bu kadar yüksek ve fahiş olması e, şeyse yani atıyorum kiralardan vesairelerden dolayıysa bunu da arkadaşlar kiraları belirleyen atıyorum Vakıflar Genel Müdürlüğü'ndür, belediyemdir vesairedir. Bunlar dillendirilmesi gerekiyor. Çünkü insanlar bir yere oturduğunda şeffaflık istiyor. Sakin olmak, huzurlu olmak istiyor. Kalkarken böyle içi korkarak içecek içmek, tat almak istiyor arkadaşlar. Herkesin enerjisi birbirine geçiyor, birbirine etkiliyor. O yüzden güzel günlerde şeffaf bir şekilde arkadaşlar yaşamak, ticaret yapmak, arkadaşlık kurmak, iş yapmak, tanıtım yapmak dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Düsseldorf'tan herkese selamlar.